Ananı sikeyim, bu hangi şarkı oğlum bu?
Şey işte remix. Değil mi?
Üstüme iyilik sağlık dostlar, ceza rap yapar çok kötü dostlar, bokslarınıza bak.
Bir dakika dur, Fenomen House Vlog mu? Ne diyorsun ya?
Yapma. Hoho double click. Neyse.
Aa, vlog da gelmiş. Hangisi ama arkadaşlar? Future'lar.
İki, ikisini birden izleyip iyice kanser olmamız.
Future'lar, Burak, Sanem, Gözdem, Onur. Bunlar Future'larmış arkadaşlar. Future ailesi. Evet.
Future.
Evet arkadaşlar.
Bence izlemeyin.
Neyse şunu bir izleyelim de oraya döneceğiz. Oraya döneceğiz.
He, döneriz.
dur.
Patlıyor herkes. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
üç yüz, beş yüz,
Adana merkez patlıyor.
Ya bak yemin ederim geliyorsun. Ay hastalığınla tehdit etme ya. İkide bir geliyor geliyor diye tehdit ediyorsun ya.
Ya saçmalama Aycan saçmalama.
Artık ama izlediğimiz sahneleri izlemeyelim.
Oha, Exter Exposito.
Ne oluyor orada Esra?
Harbi ne yaşandı?
Hiçbir fikrim yok, böyle bir bölüm hatırlamıyorum.
Taşak geçiyorlar çocuklar, çocuk da ağlıyor.
E sen ne diyor peki? Sicime, Simore falan filan bir şeyler de İngilizce de değil bu.
O da yabancı sövüyor büyük ihtimalle.
Muhtemelen.
Gelmiş geçmiş.
yüz on kilo olsam ne yaparsın? Yok, yüz otuz kilo olsam.
Alakasız bir soru.
Çok mutlu olurum.
Niye?
Hiç kimse bakmaz.
<laughs>
Ha siktir lan.
Saçmalık.
Aga bi.
Koptu.
Ellerim kirli.
Lütfen elimi öper misiniz?
Ne?
Gözüm içine baksana bir. Yaklaş bir bir şeye bakacağım.
Neye bakacağım? Ne oldu?
Göz bebeklerin senin niye büyümüyor?
Büyümesi mi gerekiyor?
Evet, aşık olan insanın göz bebekleri büyürmüş.
Her birimize
Allah.
Gerçekten bu arada o müzik çok iyi oturmuş bu muhabbete.
Kri- kritik zamanlarda Merve boğulur.
Falan yok.
Boğulur.
Merve boğulur mu?
Özür dilerim.
Olmaz işte.
Merve Bolur mu?
Olur, özür dilerim.
Anladım, anladım.
Gel.
Her birimize burada neler denildi öyle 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 anne öyle falan yok. Benim annem de çok ağladı. Seninkiler de ağladı, tamam. Öyle ağladı. Yok öyle.
Bir insanın gülüşü hoşuna gider, hop bağlanırsın. Mesela Gökhan'ın gözlerinin kısılmasını düşünsene.
Bu, bu gerçekten böyle miydi bu program yoksa edit mi yapmışlar?
Ee, bu yarışmanın ilk günü yayınlanan şeyleri.
Ha.
Ne deniyor buna bilmiyorum.
İçinde kayboluyor.
Düşünebiliyorum, hiçbir şey yok.
İyi misin kardeşim?
İyi misin kardeşim?
Masaj yapalım mı?
O, az masaj yapalım.
Ben senin tuhaf olduğunu biliyordum da bu kadarını da beklemiyordum ya.
Bu abi.
Benim kız kardeşim hakkında.
Öte git şuradan.
Benim benim kız kardeşim hakkında sen bu şekilde konuşamazsın, tamam mı?
Dokunma. Uzak.
Sen dua et buradayız, tamam mı?
Hadi.
Başka bir şey demiyorum bak.
Hadi.
Bak şu an farkındaysan ne kadar sakinim.
Değil mi? gün Devirdin.
Bak ne kadar sakinim.
Senin adın neydi kardeş?
Halil.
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 Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Esra açıklar mısın? Ha- Halil diye bir eski sevgilisi falan mı var?
Evet.
Ha, okey tamam.
Halil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Tutkun teşekkürler, hoş geldin.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şu anda beyinleriniz çok şey sinirli, çok gerginsiniz ve nasıl ne şekilde konuşacağınızı bilmiyorsunuz.
Konuşarak bazı şeyleri ifade etmek
Konuşarak.
Adnan'ın sesi çok komik olmuş.
zor. Ee, farkındayım. Sen de bunun zorluğunu yaşıyorsun. Daha fazla zorlanmanı istemem.
Demin de kötü hissediyordun.
Kalbimi hep bu zamana kadar bu yüzden işte sakladım, lanet olsun. Benim kalbimi o kadar çok acıttılar ki.
Ne?
O kadar çok kalbimi kıran erkek oldu ki.
Haftanın en aşık ödülü Eser'e gidiyor.
Mesela bu yarışmaya çok fazla bence.
Kendine ödül veriyor ama.
Ne anlamda? Ee, oyunculuk anlamında mı?
Cool'luk anlamında.
Evet, gerçekten evet. Doğru, o konuda ben de katılıyorum. Ama Eser gerçekten aralarında en iyi oynayandı bence. Yani hani neticede bir kurgu bir program olduğu için Eser en iyi oynayan Eser'di yani.
Doğru.
Çok pardon.
Ne ihtarıma kaldı bir dakika.
Abi
ne ihtarım kaldı ne şunu kaldı.
Abi konuşamıyorum.
Ama olmaz böyle.
Kolumda romanla yazan bir adama sarılmak istemiyorum bir daha. Evet ve bir
Kolunda ne yazan?
Ama olmaz böyle.
Kolumda romanla yazan bir adama sarılmak istemiyorum.
Eski sevgilisinin adı.
Arkadaşlar bu kurgu. Kurgu olmayan bir program isterseniz Söyleyebilirim.
Nasıl kurgu mu ya?
En iyi benim. Kurgu değil mesela. Yani öyle yani hani bilin diye söylüyorum.
Ve bir daha sana sarılmayacağım.
Tamam.
Ve bir daha yanında de, olmayacağım.
Ben Ben de kalbinde başka birisi olan bir insan için daha hala bu kadar uğraşmak istemiyorum.
Senin olduğunu düşünüyorsan güle güle.
Kalbinde başka birisi var. Senden...
Ya güle güle ya.
Hadi bay bay.
Şimdi karar ver, ortacı mı değil mi?
Sen niye bana yürüyorsun?
Sen iyi misin? Sen iyi misin? İyiyim.
Onun dışında C C acaba sizin ailenize layık mı?
Layık.
Nasıl sen sinirlenip Hayır, ağlıyorsun çünkü ben senin Bak, lütfen.
Ağla bir de ne demek ya? Ağla bir de ne demek ya? Ağlamıyorum. Sadece Sinirden gözlerim doldu.
tamam, Dolabilir. Ben senin kişiliğinle ilgili bir şey yapmadım. Analiz yapmadım.
Aldım götürdüm. Ha, Batuhan kötü niyetli mi? Değil. Ama e, saftirik bazen ne dediğini bilmiyor yani.
Oha! Çakmak sigarayla çıkmış röportaja bak.
Batuhan kötü niyetli mi? Değil. Ama e, saftirik bazen ne dediğini bilmiyor yani.
Kim yakaladıysa iyi yakalamış.
Dostum dediğin insanın arkasından atıp tutan, iftira atan, laf eden insanın yanında oluyorsun. Bunu bana nasıl yapıyorsun? Bunu bana nasıl yapıyorsun ya? Anlamıyorum seni, nasıl yapıyorsun?
İnanmıyorum.
Ah, Semih'in bakışı gördünüz mü?
Ya ne var bu?
Bak bak. Kız bu Melis'i kıskanıyor mu?
on üç bin T L burun. beş bin T L dudak. Tamam mı?
on üç yirmi bin dedim totalin ikisine işte.
Tamam. Tamam öyle de. <laughs> Hayır yavrum yirmi iki milyar oluyor.
Tamam işte totali yirmi bin.
Hayır yirmi beş desen yine.
Yeter artık. Neden üçlü kişiden hep laf çıkıyor?
Sen kendin giriyorsun. Ya sus diyorum, sen susuyorsun, kendin giriyorsun.
Ben buradayım.
Üçünü görüyor
Bizim programda eş arama fikri nereden aklına geldi?
Ee, bu programın e, çok kaliteli, düzeyli ve seviyeli olduğunu düşündüm.
Aynen kanka.
Ee,
Bu ağır duruştaki bir gelin adayı bu cümleyi kullanmaz diye düşünüyorum.
Al ağır.
Tam üzerine
Tam lafın üstüne geldi.
Gel vermem. Ben no.
Evet. Yuh. Yuh yani. Yuh.
Ayıptır ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Kendinde en sevmediğin huyunu.
Tek
Aa, ben bu kızı hatırlıyorum. Nereden hatırlıyorum Esra?
Merve.
Yani.
Ee, şey.
Kendinde
İzliyorduk ya Şanslı Masa.
Şanslı Masa, evet. Şanslı Masa'da şey.
Evet, orada.
Evet evet tamam.
En sevmediğin huyunu.
Tek kelime söyleyeceğim. Fazla iyi.
Evet, sizden isminiz nedir acaba?
Tam tek kelime.
Salih, merhaba.
Vay be, işte benim stilimi Öykü Serter değil Ebru Akel'in sunduğu zamanlar. Çok oldu bu. Zaten Bianca Ecem'in <laughs> burada olmasından Oldluk seviyesini anlayabilmişsinizdir.
Ben bunu izlemedim.
Senden bir yorum alalım.
Ecem arkadaşıma yorum yapmak istiyorum.
Evet. Salih, Salih, Salih nasılsın?
Veriyorum.
Vallahi istediğim yere istediğim şeyi veririm.
Ne demek He? Ağa mısın, paşa mısın? Kimsin sen? He?
Eserim.
Brooklynli.
Ya
Kimsin sen?
Bro, bak, o Brooklynli tonunu, o,
Yaşadıklarından dolayı bir şey söylemeyin.
Kimsin sen?
O Brooklynli ne?
He?
Brooklynli ne?
Nesin sen?
Yaşadıklarından dolayı bir şey
Onlardan mı bahsedeceksin?
Yaşından vuruyorsun, yirmi dört yaşına gelmiş kızsın, tamam mı? Aynı dört yaşında çocuk gibi davranıyorsun. O zekaya sahipsin. Birazcık karakterin otursun. Neyi düşündüğüne karar ver. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edebil.
Çok iyi.
Dans edelim mi?
<laughs> Adnan çok iyi amına koyayım ya.
Değil mi?
Şu arkadaşımsın ya.
Tamam. Şöyle yapalım. Daha rahat.
Hayallerinizden bahsediyorsunuz ama sen beni tarif etmiyorsun.
Ne? Ben bunu söyledim çünkü senin tam tersini söyledim. Çünkü
Ha, ben esmer seviyorum demişti değil mi?
Evet evet.
Çünkü ben aslında senden ve senin tipinden hoşlanıyorum. Ben hayalimdeki kadını yalan söyledim.
Aa, Melek geldi.
Tamam Murat abi.
Herhalde borcunu geri vermeye geldi. Bakalım neler yaşanacak.
Hoş bulduk. Aa sen orada mıydın ya? Pardon görmemişim.
Kardeşim açıksana.
Gel kardeşim. Sana verdiğim borcu ne zaman ödeyeceksin?
Gidin de bahçede konuşun. Şurada iki kelam bir şey konuşuyoruz.
Muhatap olmuyorum. Talk to my hand.
Ya, ben bunu sürekli yüz yüzeyken, yüz yüze, yüz yüzeyken de söylüyorum.
Sen kimsin? Sana niye sen bana soracaksın.
Melis Melis Musabetkaya.
Ay Allah'ım yarabbim. İsim olarak değil yani. Şahsiyet olarak necisin yani? ne, Ne, ne şey yapıyorsun?
İç mimar. İç mimar.
İyi ben de genel müdürüm o zaman.
Ya sen nerenin genel müdürüsün?
şey
Murat orada mısın?
Burada olmak istemiyorum.
Ne haber Burçak?
Ne yapıyorsun sen ya?
Hoş geldin.
Öpeyim. Ben bunu hak etmiyorum ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ben lütfen kelimelerini bir daha rica ediyorum senden, çokça rica et.
Ne?
Ne?
Uzaklaştı mesela. Ben kesinlikle Dani'den başka kimseyi tanımak istemiyorum. Duygusal anlamda Dani'den yara alırsam belki Burç'a, Burçak'a dönebilirim.
Ne? Bir de dönebilirim diyor ya.
Duygusal anlamda Dani'den yara alırsam belki Burçak'a, Burçak'a dönebilirim.
Dani niye? Niye böyle üzerime
Sen ağlanacak hale nasıl gülüyorsun ya?
Ben ağlanacak hale asla
Abi gerçekten çok benziyor.
Davranış güzel bir davranış.
Ne oluyor amına?
Yapıyorum. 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 Ne yapıyorum biliyor musun? Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşıma
Yaptım işte. Ne olacak? Ne olacak?
Senin yapman gereken hareket ne biliyor musun? Aa, yaşasın kaos var. Bu. Sen busun.
Bak kimseye
Yok yok yapma, bence o yanlış.
Evet, ağlarken de benim omzumda yatıyordu ya, benden
Ben buradayım. Konuşuruz. Ben olan kısmını da ayarlarız.
Yazık oldu, temizlersin.
Yazık oldu.
Tamam abicim, ben dinleyeceğim seni.
Temizlersin artık.
Ya bu evde nasıl bir elektrik var Allah'ınızı severseniz.
O aileye yapılıyordu.
Bence sakin sakin.
Ee, bugün yeğenim Hakan geldi.
Mehtap'ın kuzeni yazıyor ya.
Ee, bugün yeğenim Hakan geldi.
Yeğenim.
Şu an ve kısaca uğraşmam gereken insanlar var. Şu an aşka vakit ayıramam. İlk önce fitne fesatla uğraşacağım.
Anneme beni, anneme beni şikayet mi ettin?
Annene seni şikayet etmedim.
Yapma ya! Sen ne yapıyorsun? Sana yazıklar olsun.
Çok beğenmedim.
Ne oluyor lan?
Olayı anlatayım mı?
Ee, burada şey, bu kız, bu kız e, eski nişanlısı onunla beraber
Olayı
Evet.
içeride kızlar evinde sevgilisi olmasına rağmen şu an bu kızla beraber çıkıyor.
Bu Mehtap'ın kuzeni değil mi Hakan?
Yani
Hakan değil, Berker bu.
Öyle değil mi Esra?
Lan.
Evet, aynen öyle. Berker bu. Bu da Serap.
Birebir mi bu arada?
Birebir.
Gerçeği buydu. Sana olan sevgisi, aşkı, yalan, hikaye.
Bir şey söyleyeceğim. Bu konuşan Trabzonlu değil mi Esra?
Hiç yani.
Çünkü böyle diyor.
Hangisi
Sana olan aşkı, yalan, hikaye.
Gerçeği buydu. Sana olan sevgisi, aşkı, yalan, hikaye.
Buyur.
Yok, doğulu bu. Barış'ın sesini duyuyorum şu an.
Saçmalama Barış. Bak, bu, bu şivenin doğulu olması imkansız.
Harbiden.
Aşık olduğu kadına.
Bu konuşan.
Tamam, Barış doğulu diye hatırlıyorum. Bakacağım tekrar.
Bakıyorum bir dakika dur.
Hatta Chat söyler ya. Yok, doğulu diyor.
Tekirdağlı geldi.
Bak, Tuğba da
Doğulu diyorlar.
Tekirdağlı o değil, Semih.
Doğulu.
Peki bunun Barış olduğuna emin miyiz?
Evet, Sesinden tanıdım valla.
Kenan Doğulu esprisi geldi.
Erzurum şivesi olabilir dediler. Evet. Afrikalı yani.
Esra, Kenan Doğulu esprisini yapanı banlayabilir misin?
Çanakkale.
Yani niye söylüyorsun? Ne güzel görmemişiz.
Yenur Omega beş.
Yenur Omega beş.
Kime göre doğulu diyen var?
Doğru valla.
Trabzon-
Yani Doğru, Azerbaycan'daki birine göre batılı mesela yani.
Haklı.
Kime göre? Kime göre doğulu?
Doğru.
Yanlış mı abi?
Ay gerçekten doğru.
Beynim patladı amına.
Harbiden lan bir an aydınlandım.
Tamam kızlar heyecan yapmayın.
Ya o zaman herkes birbirinin doğusunda ve batısında olmuyor mu amına?
Tamam Mert o yüzden dedi zaten.
Hayır kanka, mal mısın? Azerbaycan daha da doğuda da diye.
Kanka tamam o zaman ona göre de farklıdır.
Ya biz ne tartışıyoruz ya?
Kanka dünya yuvarlak olduğu için herkes birbirinin doğusunda, kuzeyinde, güneyinde ve batısında.
Tamam kanka buna hayır demedik.
Biz o zaman niye bu güney, kuzey, batı şeylerini
Şu an bize göre söyledik, bir de Azerbaycan'a göre söyledik.
Beyler siz neyi tartışıyorsunuz şu an?
<laughs> Doğu batı.
Sen dedi. <laughs> Ananı sikeyim iğrenç.
İlkan.
Neyse. Neyse. Ee, Fenomen House Vlog. Evet arkadaşlar.